Hepinize merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Takım çarpması dereceli de yumruk challenge yapacağız. Asla silah almayacağız ve hep yumrukla oynayacağız arkadaşlar. Bakalım ne olacak, çok merak ediyorum. Yani silah hiçbir şey almayacağız. Buz alabiliriz, yelek kask alabilirsiniz ama yani full yumrukla oynayacağız. Bakalım nasıl olacak, ben de çok merak ediyorum. Bu arada oyun birazcık değişmiş. Şu başla tuşu falan birazcık daha değişmiş yani. Daha bugün girdiğimde fark ettim. Challenge videolarını çok sevdiğim için siz de seversiniz diye düşünüyorum. O yüzden e, challenge videoları çekiyorum. Yani yumruk challenge. İnşallah yumruk seviyemiz de var bu arada. Kla karakterini kullanıyorum. Böyle bir kombin yaptım. Arkadaşlar oyunumuz başladı. Şimdi yumruk alacağız. Aynen. <laughs> Mağazadan yumruk alacağız. Şöyle yelek alalım. Bir de mantar alalım. Tamam. Yumrukla da almaya başladık. Bu arada şu e, tabancayı da atayım. Yani bunu da kullanmayacağız. Daha atamadım. Attım. Heh, tamam. Şimdi bakalım bizim adamlarımız nerede? Aa, birini gördüm. Eve mi çıkmışlar ya? Bir dakika. Ha, şu evin tepesindeler. Neyse biz bir eve çıkalım. Ya bu benim hakkımda ama ya. Neyse aldık. Şurada da birisi var. Allah. Yat yat yat. Basacağım. Allah. Aa yan... Ne oluyor ya? Oyunun sesini birazcık açalım da. Öldük arkadaşlar. İzleyelim bakalım bunlar ne yapacak. Baydı birisini. Bir tek bu kalmış ya. Aşağıda da biri var. Kit basamazsın, alan vurur sana. Öldü. İlk round yenilgiyle başladık. Olsun, sıkıntı değil. Ee, yumrukla oynayacağım için hemen şu tabancayı bir daha bırakıyorum. Bu yeni gelen mor şeyler niye çıkıyor ya? Oyun birazcık değişmiş arkadaşlar, ben de anlamadım. Evet.
Hadi bakalım. Soldan mı gitsem? Aslında ben bunları arkalamam gerekiyor. Benim bir yerde saklanmam gerekiyor. Yani şurada bir saklanayım ben birazcık. Ondan sonra adamların geçtiği göre şey yapacağım. Adamların hepsi şurada. Aynen şuradan görebilir miyim ben onları? Aa, gördüm birini. Üstüne gideceğim. Hayır, öleceğim. Evet arkadaşlar. Yumrukla aldık birisini. Şu sağda mor şeyler çıkıyor, onu anlamadım. Niye çıktığını. Bu arada bu bunların hepsini bırakacağım. Bak böyle mor şey çıkıyor, gördünüz mü? Aa, şu buzu alalım da dur. Heh, tamam. Allah Allah. Bu mor şey niye çıkıyor ya? S M G istiyor galiba arkadaş. Aa, bir dakika lan, kask alalım, mantar alalım. Tamam. Üç tane de buzumuz var. Çok güzel. Şimdi şurada birazcık bekleyeceğim. Şurada. Adamlar orada galiba. Aynen. Belki birisi oyundan falan çıkmıştır arkadaşlar. Biz bir bakalım. A P K adamları almayı severim. A P K yokmuş. Aşağıda adam vardı sanki. Onu düşürmüşler. Aa, eve pusmuşlar. Gördüm arkadaşlar. Şimdi. Oo, adam güzel sıktı. Allah. Evet arkadaşlar, yumrukla bir kişiyi daha aldık. Hemen o ölsün. Öldüğü zaman çünkü otomatikman lootuna bakıyor. Tamam. Bizim adam öldü. Son bir kişi kaldı herhalde. O da burada. Yok, burada değil, karşı tarafta. Uy arkadaşlar, son kişiyi kafayla aldık. Çok güzeldi cidden. Adamın pompalısı vardı. Biz onu yumrukla aldık. Cidden güzeldi yani. Şöyle alalım. Bu arada bomba yasak, yanlışlıkla aldım. Şöyle bunları tekrardan bırakacağım, gereksizleri. Bombaları da bırakacağım. Aslında biz arkadaşlarımıza destek olalım. Birazcık bir şeyler atalım. Şöyle mantar mantar atalım. Ya şu mor şeyler çok gıcığıma gitti. Neden çıkıyor ya? Soldan mı gitsem, yok ya. Faktörün içine gideceğim arkadaşlar. Tabancayı da atalım. Tamam. Birazcık adam orada gördüm. Birazcık bekleyeceğim burada. Sağ tarafta. Aslında biz faktörün üstüne çıkabiliriz. Ama gerek yok ya. Sıkıcı oluyor öyle. Adam var şurada bir tane. Buz atarak rushlayacağım aslında onların üstüne.
Aga be. Of ya, beni bitirecek muhtemelen. Aynen bitirdi. Bitirmesen ölürsün zaten. Neyse bu el birazcık acele ettim. Öldük. İzleyelim arkadaşlarımızı. Zafer aldık. Arkadaşlarımız aldı. Şu an üç bir oldu. Son roundumuz, bakalım ne olacak. Ben de çok merak ediyorum. Ya gene bomba aldım. Neyse sıkıntı yok. Şöyle destek yapalım arkadaşlarımıza. Ya şu aldığım zaman böyle mor şey çıkıyor ya, ona gıcık oldum ya. Bak şu. Neyse. Bir tane sis bombası yapıştırayım da şuraya şuraya. Niye yaptığımı ben de bilmiyorum. <laughs> Fuat bomba. Al sana bombe. Allah belanı adamların hepsi. Aa, kendi bombama düştüm arkadaşlar, yardım edin.
First blood.
Birazcık mallık yapmış olabilirim. Kendi bombamı öldüm aynen. <laughs> Ben kendi bombamı öldüm Allah'ım ya. Bombaları boş boş attım. Arkadaşlar zafer aldık. Bizim arkadaşlarımız zaten aldı. Bence güzel bir yumruk challenge olduğunu düşünüyorum. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Bildirim, e, videolardan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.